Amsterdam'da bir tane imam var. Her gün yanına on on bir yaşlarındaki çocuğunu alıyor, gidiyor. Elinde Cennete Giden Yol diye bir kitap yazmış. O kitabı kapı kapı gezip dağıtıyor. Her gün çıkıyorlar, kaç tane eve ulaşabilirlerse, kaç tane dükkana gidebilirlerse gidiyorlar, kitabı veriyorlar. Buyurun bu kitabı okuyun, sizi Allah'a davet ediyoruz diyor. Tekrar camiye dönüyorlar çocuklarla. Günün bir bölümünü buna ayırmışlar. Bu şekilde davet etmeye ayırmışlar. Bir gün hava çok soğuk, çok rüzgarlı, çetin bir hava. Çocuk hadi baba diyor, kıyafetlerini giymiş gidelim diyor kitap dağıtmaya. Babası diyor ki oğlum dışarısı çok kötü. Yaşı da ilerlemiş. Olmaz diyor, bugün gitmeyelim. Ya baba diyor bugün çok heyecanlıyım, lütfen gidelim. Oğlum yok ben gitmeyelim, hava soğuk derken çocuk diyor ki bana müsaade eder misin, ben gideyim, yakın yerlere gidip geleyim. E peki diyor, sen bilirsin, gitmek istiyorsan sen git. Çocuk çıkıyor dışarıya, kitapları dağıtıyor. En son elinde bir kitap kalmış. Caddenin karşısındaki bir ev böyle gözüne ilişiyor. Varıyor, evin kapısını çalıyor. Kapıyı açan yok. Çalıyor, açan yok. Çalıyor, açan yok. Gitmiyor da. Bir şey diyor beni orada tuttu diyor. Çocuğa da röportaj yaparken almışlar. Bir şey diyor beni o kapının önünde tutuyordu diyor. Gitme yani bu, bu eve bu kitabı vermen gerekir. Elimdeki son kitap diyor. Zili çaldım çaldım çaldım. En sonunda kapıyı ihtiyar bir teyze açtı. Böyle suratı kızgın, öfkeli gibi. Dedim diyor Allah'ın senin hakkında ne düşündüğünü biliyor musun? Allah seni çok önemsiyor. Allah sana çok değer veriyor. Seni Allah'a davet eden bir kitap sana getirdim. Buyurun dedim. Baktı diyor böyle. Teşekkür ederim dedi diyor. Kapıyı kapattı. Ben de çekildim gittim eve. Aradan bir hafta geçiyor. Cuma günü cuma namazında imam camide namazı kıldırmadan önce sohbetini yapmış. Soru sormak isteyen var mı diye sorduğunda arkadan bayan kalkıyor, elini kaldırıyor. Buyurun dediğinde diyor ki efendim diyor, geçen haftaya kadar diyor ben sizi bilmezdim, siz beni bilmezdiniz. Evim buraya yakın ama bu caminin burada varlığından hiç haberim yoktu diyor. Kadın diyor ki evet cami burada, her şey burada ama diyor o geçen hafta diyor kapımın ziliyle hayatım değişti diyor. Benim eşimi kaybettim diyor. Bir ay oluyor eşimi kaybedeli. Onu kaybettikten sonra diyor ben yalnız kaldım. Hayatta hiçbir amacım, hiçbir şeyim kalmadı. Düşündüm kendi kendime, gelenim yok, gidenim yok. Hayatta beni tutacak hiçbir şey kalmadı. Evimin çatısına çıktım, ipi taktım. Sabahleyin çıktım oraya, ipi de boynuma taktım. Sandalyeye çıktım, intihar edeceğim. Zil çalmaya başladı. Ya muhtemelen bir şey isteyen falandır dedim. Şimdi giderler dedim, bekledim. Zil tekrar çalıyor, bekledim zil çalıyor, bekledim zil çalıyor. Neyse artık diyor ipi çıkarttım, aşağı indim, kapıyı açtım. O soğukta diyor heyecanla karşımda küçük bir çocuk. Zaten havanın o soğuğu içerisinde kapıyı çalması hani çok önemli bir şey için kapıyı çaldı diye. Acaba bir rahatsızlığı var, açlığı var falan diye bekledim diyor. O esnada diyor bana söylediği söz, Allah seni Allah seni çok önemsiyor, çok değer veriyor, değer veriyor.
Çok önemsiyor. Allah sana Allah sana çok.
Kendisi için değil benim için gelmiş diyor. Tüylerim diken diken, tüylerim diken diken oldu diyor. Neye uğradığımı şaşırdım. O soğukta benim kapımı çalmış küçük bir çocuk benden bir şey istemek için değil, benim için gelmiş. Allah seni çok seviyor. Allah seni önemsiyor. Seni cennetine davet ediyor diyerek diyor bana bu kitabı verdi ya diyor. Yani kitabın içindekiler falan değil diyor. O andaki o çocuğun gözündeki o parıltı, yüzündeki parıltı, o ve ben, her şey bitti benim için diyor. O kitabı aldım ve o sandalye, o dar ağacı evimden kalktı diyor. Ve ben Müslüman oldum hocam. Son dakikasında hocam düşünün bakın. Ve ben Müslüman oldum. Hocam insanları davet edeceğiz ama bakın o çocuğun yüreğindeki heyecanla davet edeceğiz. Kendimize davet etmeyeceğiz. Şahsımıza davet etmeyeceğiz. Kaprislere kapılmayacağız. Allah'ın sevdiği kulunu Allah'a davet edeceğiz. Allah'a ulaştırmaya çalışacağız. Tek derdimiz bu olacak. Yüreğimizdeki bu ateş yüzümüzden okunacak, gözümüzden okunacak, ağzımızdan çıkan kelimelerden okunacak. Musab bin Ümeyr Medine'ye gitti, Medinelileri davet ediyordu. Kızanlar oldu. Musab'ı öldürmek için Musab'ın olduğu eve geldiler. Dediler ki seni öldüreceğiz. Tamam dedi. on dakika sonra öldürün.
On dakika sonra öldürün.
Ama dedi beni bir dinleyin dedi. Ben de biliyorum burada beni yüzlerce kişinin öldürmek için kılıcını kuşanıp geleceğine. Ama benim de bir derdim var. Beni buraya getiren bir dert var. Beş dakika beni dinleyin, ondan sonra öldürün. Hocam Musab'ın konuştuğu kelimelere vurulmadılar. O kelimeler de önemli ama Musab'ın yüreğindeki o heyecana vuruldular. Musab'ın gözündeki o ışığa vuruldular. Musab kendisi için gelmemişti. Kimin için gelmişti? Onlar için gelmiş. Onları kurtarmak için gelmişti.